İzmir mutfağından ekmek dolması. 1 adet dolmalık ekmek, yarım kilo dana kıyma, 2 adet kuru soğan, 1 tutam maydanoz, yarım çay bardağı sıvı yağ, 250 gram kaşar peyniri, tuz, karabiber ve pul biber. Üzeri için 1 yumurta sarısı, susam ve çörek otu. Eline sağlık.
Beğendiniz mi?
Hakikaten bir kız kahveleri güzel oluyor ama. Ha?
Evet, sizin için
Afiyet olsun.
Vallahi.
sade yapmış. Ben sade içmiyorum ama yine de tatlı geldi.
Evet, güzel.
<laughs>
O sana göre de yapmış, bana göre de.
Evet, evet.
Vallahi teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Öbür iki oğlun küçük herhalde Tuğçe'den.
Evet, Tuğçe'nin küçükleri. Biri üniversitede, biri lisede okuyor.
Abi Tuğçe de çok güzel ama kızımızın bak güneşe de çıkınca böyle çok, gerçekten çok hoş bir kızsın.
<laughs> Teşekkür ederim. Teşekkürler. <laughs>
Ne dedin öbürleri?
Teşekkürler. Oğlum üniversitede okuyor.
Maşallah.
Küçük olan da liseye gidiyor.
3 tane çocuk ha?
Üç tane, evet, iyi ki varlar.
Eyvah eyvah. <laughs>
<laughs> Ben onlarla bu yaşam enerjisini kaybetmemeye çalışıyorum.
Canım benim.
<laughs> Kaçalım.
Kaçalım mı? Hadi gel.
Teşekkürler.
Evet, keyiften sonra
Ekmek dolmamızı yapıyoruz.
ekmek dolması için.
Soğanımızı.
Teşekkürler Ceylancığım, çok güzel hazırlamış. Ben şimdi kıymayı veriyorum. Güzel kıymalı bir harç yapacağız ya buna. Ekmek dolması için yanında getirdiği güzel bir ekmeği var. Bu ne ekmeği diye geçiyor?
İşte dolmalık ekmek olarak özel fırında üretiliyor.
Bunun hepsini atıyorum.
Bu ekmeğimizi kapak açıyoruz. Kapak açtıktan sonra içini boşaltıyoruz. Daha sonra su buharında ekmeğimizi pişir.
Evet. Pişirme yöntemi çok orijinal bunun.
Evet.
Sen soğana başladın. İstiyorsan şöyle daha rahat edersin.
Tamam böyle.
Soğanı keserken ben senin fırınındaki şeylerini çıkarayım.
Evet, o da pişmiştir.
Çiçeklerini. Sen bunu hemen şerbetlemek istiyorsun.
Evet, ısısı kaybolmadan.
Bak bakalım istediğin gibiler mi?
Evet, çok güzel.
Ha? Güzel mi?
Çok güzel. Şerbetini dökelim.
Şerbetimiz kaynamayan bir şerbet.
Evet.
Çiçeklerin üstüne koyuyoruz. Sonrasında bezeleri gelecek. Çekerse biraz daha koyarız.
Hı hı.
Evet, soğanlarımızı küçük küçük doğruyoruz.
Bu çok eski bir pişirme yöntemi. Daha önce yaptığımızda da anlatmıştı gelen konu. Böyle işte çar çöp de konabilir, böyle dallar da konabilir, çatal da konabilir.
Çatalları. Evet, evet, evet.
Kendinize böyle ekmeği değdirmeyecek şekilde bir şey hazırlayacaksınız. Ondan sonra hazırladığınız ekmeği de onun üstüne koyacaksınız. Çok az su altına, sırf buhar.
Bu suyla buharda ekmeğimizi, evet.
Orada yarım kilo dana kıymamız vardı. 2 de soğan gelecek. Güzel bir börek harcı gibi düşünebiliriz.
Börek harcı gibi ama bunun içine ilave olarak ekmeğimizin içinden çıkardığımız ekmekleri ufalayarak onları koyacağız.
Koyacaksın. Evet.
Tuğçe'cim nasıl? Hazır herhalde.
Soğanları bekliyor.
Soğanı getiriyorum.
Evet, altını kısıyorum yavaşça.
Tamam, soğanı ilave edelim. Evet, soğanı da kavrulurken ekmeğimizin içini ufalayalım.
Sen bana bunu ver.
Bir tane de tahta rica edeyim, ekmek bıçağı burada. Şimdi ekmeğimizi kapak hazırlıyoruz. Kapağını açacağız. Nursel'cim.
Ben senin ekmeğini şimdi bana vereceğin için suyunu hazırlayayım.
Evet.
Kaynıyor olsun.
Çok az çatalların üstüne geçmesin. Biraz daha lütfen. Evet.
Ekmek suya değmeyecek şekilde.
Değmeyecek şekilde. Evet. Ekmeğimize kapak açıyoruz.
Ne kadar lezzetli oluyor bunun içi ekmeği falan koyunca, kavurunca.
Evet, şöyle kapak açıyoruz.
Hı hı.
İçini boşaltacağım ekmeğin.
Aslında bir tık büyük ekmek olsa da güzel olurmuş ama bunun şeyi bu.
Evet, güzel oldu. Bunun özelliği bu.
Evet. Şu an ben bunu böyle koyuyorum.
Evet, üstünü de bunu da koyuyoruz.
Üstünü de kapatıyorum.
Kapağını da kapatıyoruz.
Bir daha kapatayım mı?
Evet, tabii kapatacağız ki üst kapağımız da.
Hı hı.
Şimdi bunları da ilave ediyoruz.
Ekmeğimiz biraz
Biraz daha ufalayalım.
şurada ufalayalım.
Evet, içimizde hazır ekmeğimizi de ilave ediyoruz. Bu arada kaşarı rendeleyeceğiz.
Bunu bazı iller hani bu tarifi yapıyor, dolmalık ekmek diye gerçekten satılıyor fırınlarda.
Evet, evet.
Sadece dolmalık ekmek olarak sıkı bir ekmek olması gerekiyor.
Bayatlamış olması en büyük özelliği.
Evet. Şöyle bir 10 dakika yumuşayan ekmeği şuraya alıyoruz sana.
Tencereyle işimiz bitti.
Bitti.
Amacımız onu birazcık ıslatmaktı.
Evet, kaşarımız da tamam.
Bu kaşar koyma fikri seninmiş.
Bu benim fikrim.
Hı hı.
Çünkü öbür türlü çocuklar yemekten zevk almıyor. Diğer türlü pasta dilimi gibi, börek dilimi gibi ellerine alıp yoğurtla, ayranla kesilebilmesini sağlıyor.
Hı hı. Güzel kesilebilmesini sağlıyorsun.
Tutucu oluyor.
Tuzunu atıyorum.
Tuzunu, evet, biraz karabiber koyabiliriz.
Karabiberini,
Ocaktan aldıktan sonra da maydanoz koyacağız.
pul biberini koyuyorum.
Evet, o arzuya göre baharatını çoğaltabiliriz.
Birazcık. Ondan sonra bir de şey yapalım, maydanozunu.
Tamam Tuğçe'cim, onu kapatabiliriz.
Tamam.
O oldu. Altına koyacağımız kaşarımız da yeterli.
Evet.
Bu kaşar miktarı hepsi arzu ve isteğe göre değişiyor. Maydanozumuz hazır. Tuğçe'cim, onu bu tarafa alalım mı harcımızı?
Şöyle koyabiliriz istiyorsan.
Tamam. Bunu da içine koyuyoruz.
Ekmek dolması. Kim bilir ne kadar eski bir yemektir.
Maydanozumuzu karıştırdık. Şimdi harcımızı ekmeğimizin içine doldurmadan önce tutması için biraz ben tabanına kaşar serpiyorum.
Dibine kaşarını. Güzel kesilebilsin diye, sunulabilsin diye.
Hem servisi kolay olsun diye. Kalanını da içine döküyorum. Bunu karıştırıyorum. Arzu edilirse kimyon da konulabilir, seven olursa.
Aynen.
Evet, bu harcımızı da buraya dolduruyoruz.
Bastırıyorsun çünkü sonradan çökebiliyor.
Evet, yerleştiriyoruz.
Aynen. Bayağı aldırdın ha, küçücük ekmeğe koca şeyi koydun.
Evet. <laughs> Üzerine kapağını kapattıktan sonra yumurta sarımız var. Onu süreceğiz. Her tarafına sürüyoruz. Üstüne susamını, çörek otunu koyacağız. Nursel'cim, ben bunu Aydın'da yengem var.
Hı hı.
Annemin dayısının hanımı. Her Ramazan'da biz gittiğimizde bize bunu yapardı. Ramazan olsa da Aydın'a gidip ekmek dolması yesem diye dört gözle beklerdim. Benim için bu ekmek dolmasının yeri çok özel.
Haydi fırına atalım şimdi.
Fırına gidelim.
Şöyle bir üstü kızarsın.
Evet.
Kaç derece sever?
190 derecede.
İyidir o zaman.
Evet.
Tamam.
Sadece